Anneeli bahçesine hoş geldiniz. Bugün marul filizi yapıyorum. Allah izin verirse bayağı bir kışa kadar bir yenir. Kopardım karıktan. Karık usulü yapıyorum. Marullarım da bayağı büyüdü. Filiz yapalım dedim. Ben biraz sık diktim ama arasından çekerim, tutan tutmayan olur diye. Bizim ilçe biraz soğuk oluyor kışın. Biraz da laylon örteceğim tabii şöyle kısa bir süre. Sizler de yapın. Gerçekten eğer böyle filiz bulursanız çok güzel oluyor. Filizlemesi büyük büyük marul oluyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için.